Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda değişkenlerin yaşam süreleri hakkında konuşacağız. Ee, sevgili arkadaşlar, değişkenler tanımlandığı scope'a göre e, bir süre içerisinde yaşarlar. Daha doğrusu değişkenlerin ömürlerini tanımlandıkları scope belirlerler. Arayüzü birazdan tanımlayacağım e, ama ondan önce ne demek istediğimi söylemek istiyorum. Daha önceki videolarda arkadaşlar, hatta ilk giriş videosunda scope'un ne olduğunu anlatmıştık. Bir süslü parantez başlangıç ve bitişi arasındaki alana scope diyorduk. Buradaki örnekte şöyle bir e, örnek verelim daha doğrusu. Eğer siz şu gördüğünüz scope'ta, cursor'ın bulunduğu scope'ta bir değişken tanımlarsanız bu şu demektir. Değişken burada yaşamına başlayacak ve şu süslü parantez kapandığında yaşamı sona erecek. E, o zaman ben değişkenimi burada tanımlarsam bu sefer belirteci şu süslü parantez olur. Yani e, burada tanımlanan herhangi bir, bu scope altında tanımlanan herhangi bir değişken e, diğer scope'lardan da erişilebilir durumda olacaktır. Şimdi dilerseniz arkadaşlar şu arayüzde e, ki arayüzü videoya başlamadan önce hazırladım. Buradaki örneğe bir bakalım. Amaçladığım şey şu. E, arttır veya azalt tuşuna basarak label'ın içerisinde merkezinde bulunan sayıyı değiştirmek, yani arttırmak ve azaltmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Bunu yapabilmek için değişkenimi nerede tanımlayacağım önemli. Bir ipucu vermek istiyorum. Arttır butonunda değişkeninizi tanımlarsanız azalt butonundan erişemezsiniz. Halbuki hedefiniz şu: arttırda tanımladığınız bir değişkene başka bir butondan, azalt butonundan da erişmek. Öyleyse bu değişkenin tanım yeri global olarak, yani class scope'u içerisindeki bir yerde tanımlıyorum ve diyorum ki int sayaç eşittir sıfır. Daha doğrusu arayüzdekini örnek alarak birden başlayalım biz de. Sayaç bir olsun ve arttır tuşuna bastığımda bakın arttır butonunun kliği başka bir scope, fakat sayaca erişebiliyor. Çünkü sayaç bu e, scope'a göre global tanımlı. Şimdi madem öyle sayacımı bir arttırayım. Sayaç eşittir. Bu arada bir e, operatörümüzü görmüş oluyoruz. Sayaç eşittir sayaç artı bir.
Evet. Sayacımı bir arttırdım. Tabii ki arttırma işleminden sonra bunu label'a yazdırmam gerekecek. Label bir ismindeki label'a, label'ın text'ine sayaç nokta toString şeklinde yazdırıyorum. Evet. Haliyle bunun bir benzeri de azalt butonu için kullanılıyor olacak. Label bir nokta text, ee, özür dilerim, ilk önce sayacı azaltacağız. Sayaç eşittir sayaç eksi bir ve label'ın text'i de sayaç nokta toString. Evet, çalıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle bir uygulamamızı görelim. Arttırıyorum. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde artışına devam ediyor. Dilerseniz şöyle bir koda göz atalım. Aslında ne oluyor? Global değişken tanımlı arttıra her bastığımda var olan değişkenin değerini bir arttırıp label'da gösteriyor. Süslü parantez kapandığında, yani butonun e, click olayı bittiği halde sizin değişkeniniz dışarıda tanımlandığı için, genel scope'da tanımlandığı için e, değeri tutmuş oluyor. Azalt dediğinizde de aynı değişkenin değerini azaltma şansına sahip oluyorsunuz böylece. Sevgili arkadaşlar, e, özellikle algoritma geliştirirken bir uygulama esnasında birçok e, global değişken kullanma ihtiyacı duyabilirsiniz. İşte söz konusu bu videomuzda da e, global değişkenin ne olduğu ve nasıl e, tanımlandığı üzerine durduk. Yani kısacası e, bir değişkenin ömrünü scope'ların belirlediğini anlatmış olduk ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.